Şimdi tabii acının gözyaşının durmadığı Ukrayna'dan tahliyeler bugün de devam etti. Yurda dönen Türkler yakınlarına kavuştuklarını da gözyaşlarını bu kez mutluluktan akıttı.
Anne kurban olsun seni yaradana.
Korku, endişe, panik bitti.
Sokaklardaki bombaları gördüm, tankları gördüm.
Top atışları, yani ismini veremediğim mermi sesleri, atışmalar, çatışmalar asla bitmedi.
Yurda dönenler ailelerine kavuştu. Gözyaşları mutluluktan aktı.
Mucize gibi bir şey oldu. O 6 gün çok kötüydü. Çok kötü bir süreçti. Ama kavuştuk.
Alperen Gündoğdu Harkov'da tıp fakültesi öğrencisiydi. Bombaların yağdığı şehirde mahsur kalan binlerce öğrenciden biriydi.
Lanet olsun Rusya'ya, lanet olsun. Eğitimi yarıda kaldı yavrumun.
Ellerine aldıkları oyuncaklardan ibaretti uçaklar onlar için ama ateş hattında ölüm yağdırıyorlardı. Savaşın en masumları da yurda döndü. Mutlu ve Darya Özdemir çifti de Ukrayna'da yaşıyordu. İşgalden saatler önce Emilia'yı kucaklarına almanın mutluluğunu yaşadılar.
Oğlum 00.03'te dünyaya geldi. O mutlulukla yani ne yapacağımı şaşırdım. 3 saat sonra siren ve bomba sesleriyle birlikte ürküldük, ne oluyor dedik. Özel aracımızla eşimin ailesi bizi Romanya sınırına bıraktı. Oradan taksiyle Bükreş'e geldik. Bükreş'te de Türk Hava Yolları ile birlikte buraya geldik.
İş görüşmesi için Ukrayna'da ilk günler mahsur kalan Bodrumlu turizmciler dönüşlerinde baklavalarla karşılandı.
Baklavayı sonra alalım, yiyecek halimiz kalmadı. Üstümüzden jetler geçiyordu ve bomba bırakıyordu. Ve bulunduğumuz yere de bir tane füze düştü yolun ortasına.
Onlar kurtuldu ama geride kalanlar için endişe devam ediyor.